Arkadan oynuyor zaten. Şunların dışında oynuyor adam. Şuradan bakınca net gözüküyor.
Bak şurada bekliyorum. Ee, vursun beni, tamam mı?
Mid temiz şu an.
Bak vuruyor.
Bak sıkıyor. Bana deniyor bana.
Adamlar hiçbir şey yazmayın, yapmaya devam etsinler abi.
Bak sıkıyor. Görüyor musun?
Bak görüyorsun Omen'i.
Aynen gördüm.
Gerçekten ne kadar böyle sinirli olduğumu anlatma imkanım yok. Ben hep böyle güler yüzlü sakin bir adamım ama ya hakikaten şu iki üç günde başıma gelen şeyler beni böyle titretti. Mevzu Valorant'la ilgili. İşte Riot'un çıkardığı C S'ye rakip C S'yi öldürecek, izleyiciler tarafından C S bitti arkadaş denen, Twitch'in altın üstünü getiren, bu drop sistemiyle belki Twitch'te izlenme rekorları kıran, işte Twitch'in yayın sistemini değiştiren oyun. Şimdi oyun kapalı beta'da biliyorsunuz, herkese açık durumda değil ve oyunda bazı bug'lar olacak. Bunu hepimiz bekliyoruz. Bu bug'lardan neler bekliyoruz mesela? İşte silah modelinin gözükmemesi, bazı grafik hatalar, bilmem neler. Fakat kendimizi kandırmayalım. Oyun kapalı beta'da olabilir fakat oyuncu sayısı ve özellikle rekabetçi modun gelmesiyle beraber Twitch'e izlenmesi falan oyun beta'da gibi değil. Bunu klasik bir kapalı beta olarak değerlendiremezsiniz. Çünkü kapalı beta dediğin bir süre mesela Battlefield'lar beta'ya çıkıyor. Bir hafta neyse oynuyorsun ve oyun hakikaten o son halinin öncesi versiyonu gibi oluyor. Oyunun birçok özelliği olmuyor. Daha sonra kapanıyor. Bir süre sonra çıkışı yap- gerçekleşiyor. Şimdi belli ki Riot'ta bu süreç gerçekleşmeyecek. Çünkü oyun hakikaten inanılmaz bir patlama yaptı. Normalde kapalı beta'nın kısa sürmesi gerekiyordu ve kapalı beta hala devam ediyor. Bizim göreceğimiz kapalı beta devam ederken belki herkese açacaklar, oyun da açılacak. Yani böyle aralar maralar, işte bir aylık süreler falan görmeyeceğiz. Gelelim beni ne sinirlendiriyor? Abi bundan dört gün önce yayındayım. üç tane maç attım. Hadi Ghost'ta yapacak bir şeyim yok. Oyuna delay koy, milay koy falan. Gayet kötü bir tecrübe yaşadım iki maçta. Ve bunda Riot'un suçu var mı? Yok. Ama bir maçta öyle bir şey oldu ki ve sadece bir map'te de değil. Karakterleri biliyorsanız Omen var. Map'lerin bir tanesinde adamlar bug kullanarak o Omen karakterini haritanın dışına ışınlıyorlar. Bak dört gün önce yaşandı bu olay. Adam teknik olarak haritanın dışında, haritanın dışından ateş edebiliyor, duvarlardan vurabiliyor ve sen bu adamı göremiyorsun. Dolayısıyla oyun C S gibi iki site var map'te. Map'in bir side'ı komple oynanmaz durumda. Adam çünkü duvarın içinde. Ateş edemiyorsun, göremiyorsun, rekabetçi oynuyorsun. Yayında sinirlendim, oyunu sildim. Sonra bugün tekrar güncelleme falan geldi bugün. Dedik tekrar yükleyelim, girelim. Bir tane maç attık. İlk maçımızda Adamlar geldi aynı bug'ı kullanarak oyunun içine ettiler abi. Şimdi C S'de bu tarz durumlar oluyor mu? Oluyor. Smoke içi gördüm. Abi o ertesi gün düzeliyor. En bilemedin iki gün sonra düzeliyor. Yani ben bu güncelleme videolarını çektiğim için biliyorum. Baba ben bunun videosunu çekene kadar adamlar bunu düzeltmiş oluyorlar. Ya da işte ben bir gün geç kalayım, o zaten ortadan kalkmış oluyor, ben bunun videosunu çekemiyorum. Abi dört gün olmuş. Gerçekten oyun şu anda oynanamaz durumda. O kadar böyle sinirlendim, o kadar böyle bir kötü kötü hissettim ki. Abi paylaşmak istedim. Böyle hakikaten kimle paylaşacağımı bilemedim. Şunun videosunu hemen çekip sizinle paylaşayım, sizinle tartışayım istedim. Bu kadar yüksek hype'la, bu kadar ciddi bir şirketten çıkan oyunun şu anki durumu cidden beni böyle kanser etti. Tekrar söylüyorum. Kapalı betadayız arkadaş. Bir bahane değil. Çünkü mesela işine gelince kapalı betayı aylarca devam ettiriyorsun. O hype'ı kullanıyorsun. Şu anda marketin de açık. Bu işten ödemeyle skin de alabiliyorsun. Para ödeyerek. Oyunun serverlarını genişlettin. Oyuncu sayısını genişlettin. Rekabetçi modunu açtın. Hadi diyelim test ediyorsun. Ama kesinlikle ben şeyi kabul etmiyorum abi. Bu oyun kapalı betada. Bu oyun daha iyi olacak. Bu oyun daha iyi olacak. Orası kesin. Ama kapalı betadayım demek bu işten sıyrılmak için bir bahane değil. Çünkü dediğim gibi abi her işin bitti. Skin alıyorsun. Skin alabiliyorsun. E, rekabetçi modunu açtın. Twitch'te en çok izlenen oyun olmuşsun. Hala devam ediyorsun. Ve bu hype yüzünden bunu kaybetmemek için oyunu da kapamıyorsun. İş böyle oyunu tamamen bozacak, kesinlikle oynanamayacak hale getiren bir bug olduğu zaman da bu kapalı betanın nasıl olsanın arkasına sığınılmayacağını düşünüyorum. Çok sinirlenmişim ya. Ben hakikaten ya sinirlenme sebebim de şu. Oyun hakikaten beni eğlendiriyor arkadaş. Hakikaten ben bu oyunu oynarken eğleniyorum. Bir rekabet duygusu da hissediyorum. Uzun zamandır bir F P S oyunda bu kadar rekabet duygusu hissetmedim. Ama bununla karşılaşınca hakikaten bullshit ya. İnanılmaz bir şey. Ve bu nasıl düzeltilmiyor? dört gün geçmiş üzerinden. Bugün de büyük bir patch geldi. Abi bunu nasıl atlarsın? YouTube'da her yerde videosu var arkadaşlar. Sadece benim başıma gelmedi. Millet bunun tutorial'ını yapıyor. Abi şöyle yapınca duvara giriyorsun diyor. Millet taşak geçiyor chatte. Ben çok hileyle karşılaşmadım. O konuda hak yemeyeyim. Ama üst rütbelerde oynayan insanlar da hakikaten ağlamaya başladılar bu hile me- meselesinden dolayı. Bunu nasıl e, idare edecekler? O da o da tam bir kaos. İnşallah bu sadece böyle bu olaya özel dört günlük bir tembelliktir. Yoksa dediğim gibi bu oyun çıktığı zaman hakikaten Riot'u zor zamanlar bekliyor. Oh rahatladım lan. Vallahi rahatladım. Yemin ediyorum oyunda sinir stres olmuştum. Sizinle bir paylaştım. Ben normalde böyle çok fazla tepki videosu çekmem. Ama dayanamadım beyler. Dayanamadım, bir sinirimi stresimi atayım sizinle dedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer ki bu ara eğlenmek için işte gireyim rekabetçi atayım bilmem ne falan diyorsanız abi hiç bulaşmayın Valorant'a. Bekleyin şu güncelleme falan bir şeyler gelsin de şu oyunu bir oynanabilir duruma getirsinler diyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.